Merhaba arkadaşlar. Şöyle yukarı çıkalım mağma tabakasından hem biraz muhabbet edelim. Bana diyorlar ki hocam niye arabadasın sürekli? Çünkü çalışıyorum. Niye arabada video çekiyorum? Çünkü zamanım yok. Yani hem işe giderken, işlerimi hallederken video işini de aradan çıkartıyorum. Kafamdaki çekeceğim konuları ya da sorulan soruları herkesi ilgilendirebileceğini düşündüğüm soruları not alıyorum. Ondan sonra kamerayı takıp ops, şeyleri ne vardı lan arabanın arkasında? Ha, su vardı. Benim arabanın arkasında her zaman su olur. Ufak pet şişe sular var ya. Onlardan büyük 24'lük paket alırım. Sürekli durur arabanın arkasında. Günde bayağı su içiyorum. Yani tahmin ediyorum ki 2 galon filan su içiyorumdur. Aşağı yukarı 7 litre filan. Bugün ne konuşacağız? Bugün dövmelerden konuşacağız. Çünkü sordular bana. Hatta bir çocuk mesaj atmış. Hocam 19 yaşındayım, dövme yaptırmak istiyorum. İleride bir sıkıntı olur mu? Sıkılırım diye korkuyorum filan. Sizce dövme yaptırmalı mıyım? Bu video bu arkadaşın sorusuna cevap gelsin. Cevap olarak gelsin. Hem de dövme yapmayı düşündüren arkadaşlar varsa onları da benim bakış açımı sunmuş olayım. Şimdi arkadaşlar benim dövmem yok. Yani hiç yok. Ha, orijinal hakiki dövmeler var. Bunu daha önce de söyledim. Ama şey yok. Yani yapay dövme yok. Bende hep orijinal hepsi. Yani bir sürü yara izi var mesela bende. Ameliyat izleri, kesik izleri, kavgadan kalan izler filan çok. Özellikle saçları kısa kestirince burada mesela bir iki tane çıkıyor. Mesela kaşta var, şöyle kapatıyorum ben. Halbuki şurada bir yarık var. Elimde var, bacağımda var, sırtımda var, belimde var filan. Hakiki dövme. Hepsinin bir hikayesi var.
Şimdi dövme yaptırmadım. Zaten arkadaşın dediği gibi ileride sıkılır mıyım? Ondan korkuyorum diyor. Zaten dövmenin en büyük sorunu o. Acaba sıkılır mıyım? Ben hiç dövme yaptırmadım. Çünkü aynı sorun bende de vardı. Ulan sıkılır mıyım ileride diye. Yani böyle 19-20 yaşlarındayken bir ara yaptırmayı düşünüyordum. Tam benim en böyle hard rock, metal kafa olduğum zamanlardı yani. Ki o zamanlar 90'larda öyle dövme filan yaptıran adam pek yoktu yani. Ancak böyle bizim gibi metalciler, rockçular filan yaptırıyordu. Şimdi son zamanlarda, son yıllarda popüler oldu. Son zamanlarda yaptıklarıma bakma ne olursun. Ne olursun. Benim aklım başımda değil. Kim söylüyor bunu? Ya. Kim söylüyor lan harbiden bunu? Bir yeğen, dayı yeğen, amca yeğen mi ne vardı? Neydi o grubun ismi? Neyse. Şimdi bir de şey vardı bizim zamanımızda, işte günah diyorlardı.
Now turn right onto North Street.
İşte yok dövme olursa abdest olursa abdest alamazsın, gusül abdesti alamazsın filan. Tabi o zamanlar internette olmadığı için biz böyle sağdan soldan duyduklarımızla bir şeyler öğrenmeye çalışıyorduk. Yani bilgiyi böyle araştıracak, teyit ettirecek filan internet olmadığı için yoktu yani böyle bir imkanımız. Halbuki öyle bir şey yokmuş. Yani günah yok. Abdest almaya da engel yokmuş.
Prepare to turn left.
Günah değil de caiz değilmiş filan. Onun da bende etkisi vardı dövme yaptırmadığım için. Yani günah diye korkuyordum filan. Bir de sıkılırım diye korkuyordum bu arkadaşın dediği gibi. Ulan yaptırdın sıkıldın. Yani bu dövme öyle bir şey ki yani alıyorsun ömür boyu evladiyelik. Hatta bir dövmeci şey sloganı yazmış. Ölürken yanınızda götürebileceğiniz tek şey dövme. Yanlış oğlum, o da yanlış. O dövme hemen 3 gün sonra çürüyecek, bitecek. Yanına tek götüreceğin şey kemik olur. Kemiklerin üzerine dövme yaparsan bak o olur. Mesela benim ameliyattan dolayı platin var benim belimde. O evladiyelik, ölürken yanımda götüreceğim tek şey yani.
Yani o slogan da böyle business için belki güzel de bilgi doğru değil.
Now turn right onto Parliament Street.
Nasıl siktir, burayı kapattılar mı? Ha. Şimdi dövme yaptırmak isteyen arkadaşlar, bir kere her şeyden önce şunu söyleyeyim. Ne yapacağınıza kendiniz karar verin. Hayatı nasıl yaşamak istiyorsanız, siz karar verin. Başka siz karar vermesin. Ancak bu kararları verirken de size tavsiyem mantıklı olun.
Now turn left onto Power Street. Please turn right in 200 meters onto
İleride pişmanlık yaşarsanız da bunun sorumluluğu size aittir. Dersin ki lan kendim seçtim, niye pişman olacağım dersin. Mantıklı olun derken şöyle mantıklı olun.
Prepare to turn.
Şimdi 19 yaşındasın, muhtemelen öğrencisin. Yarın bir gün okul bitecek, iş hayatına atılacaksın filan. O dövmeler sıkıntı olur mu? Bunu düşün. O yüzden dövmeleri mesela görünür bir yere yapmamak lazım. O yaşlarda yapmamak lazım. İleri yaşta işini eline almış olursun, kendi işin olur, bilmem ne olur filan. O zaman yarmışım dersin. İstediğin yere yaptır. Bak benim bir öğrencim vardı. New York'ta adam 60-65 yaşlarında filan da. Adam sırtına komple hani böyle şeyler vardır ya Japonlar. Yakuza mı ne diyorlar onlara, o Japon mafyası filan. Sırtında, Allah şuradan dönecektik. Adam 65 yaşında sırtına komple böyle tablo yaptırmış. Süper de dövme yaptırmış ama yani komple şey tablo, bütün sırt. Hiç boşluk yok yani. Dedim ki bunu ne zaman yaptırdım filan. Dedi işte 2 sene önce filan dedi. Dedim ya bu yaştan sonra bu kadar niye bekledin dedim yani. Hem de böyle abartılı bir dövme. Ya ben dedi artık dedi 60 yaşında olmuşum dedi. Yani benim dedi çok da fifi dedi yani, millet ne düşünüyor ne oluyor kimse. Ben dedi artık yarmışım dedi yani bu yaştan sonra. <laughs> Anladın? Belki adam o yaşına kadar yapamazdı. Belki bir bankacıydı, bir şeydi, anladın? Bir taksiciyle Pendik'te taksiye bindim. Taksici böyle 60 yaşlarında, saçlar burada filan böyle bağlamış, sakal filan. Değişik bir model yani. Taksici tipi yok yani. Öyle muhabbet ediyoruz filan.
Pendik'te adam da eski Pendikliymiş. Eskilerden muhabbet ediyoruz filan. Şey dedi. Dedim ya bu saç filan ne zamandır böyle, vallahi dedi, son dedi 4 senedir filan böyle. Dedim 4 sene önce nasıldı, yoktu. Dedim 4 sene niye bekledin? Dedi ki ya ben dedi bankacıydım dedi, emekli oldum dedi ondan sonra. Yani bazen de insanlar yapamıyor. Şimdi bankada mesela, belki şimdi var mı bilmiyorum. Eskiden nerede yani? 90'larda saçı uzun adam yoktu lan. Vallahi diyorum bak. Bizim Pendik'te koca ilçede saçı uzun olan 5-6 tane adam vardı. Onlardan biri bendim.
Follow the road for 3 kilometers.
Tabii buralardaydı saçlar. Tam rock'n'roll zamanlarımız. 5-6 kişi vardı ya, fazla yoktu. Biri bendim yani. Öyle saç uzatmak filan tabii öyle herkesin harcı değil de herkesin böyle cesaret edebileceği bir şey de değildi. Ne alaka, ne alaka diyeceksiniz, evet. Eskiden o uzun saçlı falan oldu mu hemen şey yapıştırırlar. Lan bu ne lan, kız gibi saç uzatıyorsun filan. Tabii öyle şeyler vardı. Yolda sana saldıran tipler olurdu yani, sırf saçın uzun diye. Tabii. Ondan sonra saldıran Gluteus laleleri daha sonra onlar da saç uzatmaya başladılar filan. Yoktu yani. Tabii canım. 90'larda. Bir gün yürüyoruz arkadaşlar, bak inanmazsınız. Yanımda bir arkadaşım var. Onun da uzun saçları uzun. Pendik'te böyle yaptı şimdi. Bir esnafın önünden yürüyoruz. Böyle konuşuyorlar şimdi aralarında. Bunlar diyor entel entel. Entel var ya diyor bunlar diyor. Entel. Entel. Yoktu ya. Böyle saçların uzun olacak. Küpe takacağım filan. Yani öyle herkesin harcı değildi 90'larda bu işleri yapmak. Ha oturursun o zaman şeyde ne bileyim ben Bebek'te, Etiler'de, Bağdat Caddesi'nde filan. O zaman pek sıkıntı olmayabilirdi. Ama gel bizim Pendik'te saçını öyle uzat, uzat yürü 90'larda. Ha işte o herkeste o taşak yoktu o zaman. Bizde vardı. Biz çünkü hem semt çocuğu da olduğumuz için yani biz gerekirse çarpışıyorduk da yani. Çok da çarpıştık. Bir de tanıyorlardı da bizi yani şimdi. Aynı semtte büyümüşsün. Kimisi mafya mufya işlerine girmiş. Kimisi bizim gibi okul işlerine girmiş filan. Ama alttan tanıyorsun yani birbirini filan. Yoktu yani. Dövme mövme filan zor.
Yarın bir gün işe başlarsın, sıkıntı olur. O yüzden görünen yere yaptırma dövme. O yaşta yaptırma. Yani şöyle ceketini, gömleğini, kravatını filan taktığın zaman gözükmesin dövme. Benim size tavsiyem o. Görünür yere dövme yaptırmayın. Tamamen işinizden emin olmadıktan sonra. Ha sen sanatçısındır, ressamsındır, müzisyensindir filan. Onlar da zaten dövme yaptırman lazım. O zaman cool oluyorsun. Tabii. <laughs> Normal ben standart işlerden bahsediyorum işte yani ofis işlerinden filan. Sıkıntı olur. İşe yani dövmesi olan adamların işe alınma ihtimali çok daha az. Normal ofis işlerinden filan bahsediyorum. Çok daha az. Hele yüzünde filan dövme varsa, boynunda, şuralarında filan, bu şu demektir. Ben hayat boyu asgari ücrette çalışmayı kabul ediyorum. <laughs> Öyle. Kim işe alacak seni? Gideceksin garsonluk yapacaksın filan. Öyle sanatçı manatçı bir şey değilsen yani. Almazlar. Niye almazlar? Çünkü yani şey gözüküyor bu. Amerika'da mesela kriminal gözüküyor. Yani suçlu, anladın? Çünkü şeydir Amerika'da mesela gangsterler filan yapar yani. Çeteler bilmem neler filan. Yani öyle bir algı var. Türkiye'de de böyle çok her yerinde, yüzünde, şuralarında bilmem ne görünen dövme olan bir adamı bir işe girmesi çok zor yani. Tekrar ediyorum, böyle normal ofis işleri filan. Ya da asgari ücretle bir iş bulursun yani. Hayat boyu asgari ücretle çalışmayı kabul etmek demektir eğer yüzüne, boynuna dövme yaptırıyorsan. O yüzden onu iyi düşünün. İleride iş hayatınızı etkilemez. Dediğim gibi benim o öğrencim gibi kendi işin olur, yarmışsındır. Mesela benim şu anda yani kendi işim, anladın? Patronum yok, bir şeyim yok yani. Benim hiçbir zaman patronum olmadı bu arada. Hayatımda bir ara babam oldu. Mecburiyetten. Mecburiyetten. Mazhar Fuat'ın öyle bir şarkısı var değil mi?
Olmadı yani. Sevmeyeyim. Patron sevmeyeyim. Ama yine de ben mesela şu görünen boynuma şu filan yaptıramam yani. Bir iş ilişkilerine giriyorum, iş bağlantılarım var. Anladın mı? Yapamıyorsun yani. Ya dövmeyi bırak mesela. Ben böyle çok böyle bol pantolonum filan var, böyle çok rahat ettiğim filan. Güzel sneakerlarım var, spor ayakkabılarım filan böyle şekil. Ben onları bile giyemiyorum mesela. En fazla giydiğim bu yani. Bu bile yani şu anda şey değil, şu anda depoya gidiyorum da. Engel. Yani iyi bir intiba uyandırmaz insanlarda. Dövme ilk baktığın zaman ilk adamın dikkatini çeken şeydir. İlk dikkatini çeker ve 5-10 saniye. Zaten insanın karşısındaki insan hakkında karar vermesi ilk böyle 30 saniye içerisinde filan genel hatlarıyla oluşuyor. O yüzden ilk intiba çok önemli. Bakın mesela ofiste çalışanlar, Türkiye'de nasıl bilmiyorum, o da herhalde benzerdir. Burada mesela benim iş yerim burada downtown'da, tam Financial District'te, tam bankaların, finans dünyasının filan olduğu yerde. Hep böyle insanlar 10 numara janti giyinirler. Ceket, pantolonlar, ayakkabılar filan. Böyle pahalı pahalı şeylerdir yani. İyi kalite şeyler. Niye? İşte ilk intiba. Impression. İlk yani böyle. Gördüğün zaman aa filan diye. Anladın? Çünkü o ilk 30 saniyede genel hatlarıyla karar veriliyor. Yani dövmede baktığı zaman adam hemen kafasında bir şablon oluşturur. Lan bu herif işte. Ne ayak, free spirit bilmem ne filan. Tekrar ediyorum. Normal ofis işlerinden bahsediyorum. Ha sen barmensindir. Orada bir sıkıntı olmayabilir yani dövmenin olması. Ortama uygun filan bir club'da barmensindir filan. Ne bileyim, anladın yani. Sıkıntı olur. Bu bir. İkincisi, dövmeden sıkılma mevzusuna gelince, kardeşim dövmeyi sen yaptırıyorsun. Sen karar verdin. Kendin istedin. Yani bunun pişmanlığının olmaması lazım. Dövmeyi yapmazsan belki pişmanlık olur. Yaptığın şeyin pişmanlığı geçer. Çünkü sen yaptın, karar verdin. Yapmadığın şeyin pişmanlığı geçmez.
Ben dövme yaptırmadım. Pişman mıyım? Değilim yani aslında. Bir de öyle bir şey var ama ben böyle çok dövme yaptırayım filan moduna da hiçbir zaman girmedim. Onu da söyleyeyim zaten. Birçok arkadaşımın da dövmesi yoktur bu arada benim gibi. Var olanlar da var da yani genelinde yok. Yakın arkadaşlarımda. Hiçbirinde yok yani.
Please turn left.
Diğer taraftan dövmenin bazı şeyleri var.
Meters onto
Yan etkileri var. Mesela dövme, sonra dövmenin boyaları, mürekkebi dövmenin yapıldığı yerde ter bezlerini tıkıyor. Terlemeyi %50 yaklaşık azaltıyor. Dövme yaptığın yerde. Azalttığı için ve terde daha fazla sodyum olduğu ortaya çıkmış. Dövmeli yer terlediği zaman o terde daha fazla sodyum var. Ve terlemeyi engelliyor. Dolayısıyla ter bezlerine yakın yerlere dövme yaptırmamak lazım. Fucking fuck. Ya ben sola döneceğim ya. Niye girmeye çalışıyorum ki? Ter bezlerine yere yakın yaptırmamak lazım mesela. Göğüsün biraz daha şöyle koltuk altına yakın yerlere gibi filan.
Now turn left.
Bu da diğer bir husus. Başka bir husus, dövme yaptırdığın zaman bir kere dövmeci önemli tabii ki. Yani adamın yaptığı işlere bak. Yoksa herkes eli biraz kalem tutan, biraz böyle çizimi iyi olan filan dövmeciyim diyor. Yaptığı işlere bak. Ve o işleri gerçekten o mu yapmış? Önemli çünkü yani hayat boyu şey yapacağın şey. Bu tablo değil ki alırsın lan beğenmedin değiştirirsin yani, öyle bir şey değil bu. Dolayısıyla çok önemli. Yani bu bağlamda para biriktir, iyi bir dövme yaptır. Ya da yaptırma yani böyle dandik bir yerde filan. Sonra kullanılan mürekkeplerin de şey önemli, kalitesi önemli. Kimisi organik onların, kimisi inorganik mürekkepler.
Please follow Highway 2 for 800 meters.
Sentetik yani bazıları. Zaten çoğu sentetik şu anda. Çünkü renk skalasının fazla olması için sentetik olması lazım. Yani o mürekkeplerin de kalitesi önemli, çeşidi önemli, hangi base'den, temeline.
Ona da dikkat etmek lazım. Ama onun dışında senin vücudun kardeşim. Ne istiyorsan onu yaptır yani. Hiç şey yapma. Ben hep hayatımda hep şeydim yani. Hep böyle hep marjinaldim. Eskiden de marjinaldim yani. Diyorum ya 90'larda 5-6 tane uzun saçlı adam vardı. Biri bendim yani. Ve ben memnunum. İyi ki hayatım böyle. Şimdi anlatıyorum yine. Şimdi bakıyorsun öyle uzun saç, küpe takmış bilmem ne mümkün değil. Hiç kimse kimseye karışmıyor şimdi. İşte bizim zamanımızda öyle değildi. Bizim zamanımızda sataşıyorlardı. Hele bir de böyle kalabalık grupsa filan direkt salça oluyorlardı sana yani. Başıma kaç kere geldi. Kaç kere geldi ya. Bir kere değil, iki kere değil, kaç kere geldi. Onlarla ilgili de ayrı video yaparım ya. Ulan Üsküdar'ın göbeğinde saldırdılar bize. 10 kişi. Sırf saçım uzun diye benle bir arkadaşım. Ne oldu şimdi kimse kimse karışmıyor. Niye? Alıştırdık çünkü yani. Biz alıştırdık, siz rahat edin diye işte. <laughs> Kendi vücudun, kendi karar ver. Kendi hayatın, kendin karar ver. Seni nasıl mutlu ediyorsa öyle yaşa kardeşim. Bir tane hayatın var, bir kere dünyaya geliyorsun. Kasma yani. El alem ne der filan. De ki yani fuck el alem de, anladın? Kendin karar ver ama mantıklı ol. Bu söylediğim şeyleri göz önünde bulundur. İleride sana sıkıntı olmasın. İleride hayatını etkilemesin. Yaparsın işte eline koluna filan. Bitirirsin üniversiteyi, güzel bir iş pozisyonu olur. Dövmenden dolayı işe giremezsin. Al işte kariyerin başlamadan bitti filan. Ha belki ileride şey olabilir. Herkes dövme yaptırmaya başladığı için son zamanlarda belki insanlar da alışır filan buna. Olur mu? Olur. Yani ama şu anda sıkıntı olur. Ya ileride işin eline aldığın zaman belki bir sıkıntı olmaz.
Yani bilemiyorum. O yüzden mantıklı karar verin. Ama kendi hayatınız. Söyleyeceklerim dövme konusunda bu kadar. Ha, ben dövme yaptırır mıyım bu saatten sonra?
Now turn left.
Zannetmiyorum. Bana söylüyorlar sürekli. Hocam senin kollara şöyle bir dövme yapsan filan nasıl olur? 10 numara olur. Olabilir de benim yani kollar sürekli büyüyor. Şimdi yani bugün dövme yaptık. Yarın olacak 52 santim kol 55 santim inşallah.
Right.
E ne olacak o zaman? Dövme böyle gerilecek. Yani ben sabit ölçülerde bir adam değilim ki. Her sene çok şükür hayvan gibi büyüyen bir adamım yani. Ulan takım elbise aldım. Bundan ne zaman oldu o takım elbise? 2 sene filan. 2,5 sene önce. Yani özel yaptırdım. 10 numara takım. Astarı, mastırı, kumaşı filan her şey 10 numara. Özel hatta initial'ım var yani. Ceket içerisinde böyle ismim yazıyor yani pantolonda filan. Pantolonun kemerleri yok, yandan böyle sıkmalı filan. Kemersiz kullanıp 10 numara ya. Ve içine pay koydurdum. Dedim ki yani vücut büyüdüğü zaman paydan açarız onu. Tabii çok fazla da pay koyamıyorlar. Ceket kabarıyor çünkü. New York'ta çok ünlü bir yerde yaptırmıştım onu. 2 sene önce filan. Ulan takım olmuyor bana şimdi. Kollarım girmiyor. E pay var. Pay da yetmiyor. Daha da onda ne kadar pay var işte. 2 santim filan belki pay var. E yetmiyor. E benim göğüsler büyümüş 5 santim sırttan filan. Enim şey olmuş yani. Kollardan atmışım zaten ben 3-4 santim. Yani böyle bir sıkıntı var işte. Dövmede de aynı sıkıntı olabilir. Ölçüsü değişmeyen bir yere yaptırmak lazım. Ve onda da ölçü değişiyor. O da sabit değil ki. Anladın sen onu. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Herkese bol şans. Daha fazla ben. Ne derler ona? Muaşeret, edebi muaşeret miydi neydi? Muaşeretten çıkmadan. Bam! Uzak.
Inner side. Inner upper peak. That's Para çok önemli. Dolayısıyla
2017.
Bize yağ yakmak istediğimizde ne kadar